Şuraya. Of of of. Ay nasıl dağılıyor, şuraya bakın.
Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok pratik yapımı ile tel tel ayrılan çok lezzetli tahinli kete tarifimi paylaşacağım. Öncelikle ketemizin hamurunu yoğurmakla başlıyoruz. Bunun için 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 1,5 tatlı kaşığı şeker, 1 paket instant maya ekledikten sonra spatula yardımıyla hafif karıştırıyorum ve ilk etapta 3 su bardağı ununu ekliyorum ve 1 tatlı kaşığı tuzunu ekledikten sonra hamurumu kontrollü bir şekilde unumu ekleyerek yoğuruyorum. Unun miktarını ve malzeme listesini açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Bu arada lütfen ununu eklerken kontrollü bir şekilde eklemenizi tavsiye ediyorum. Hamurun kıvamı unun kalitesine göre değişkenlik gösterebiliyor çünkü. Evet, gördüğünüz gibi spatulayı bıraktım ve bu aşamadan sonra elimle yoğurmaya devam edeceğim. Şimdi hamurumu unlamış olduğum masanın üzerine alıyorum ve özlü bir hamur olana kadar bu şekilde yoğuruyorum. Burası çok önemli. Evet arkadaşlar, az bir şey daha masanın üzerinde yoğurduğum hamurumu şimdi tekrardan yoğurma kabıma alıyorum ve sadece 2 dakika beklettikten sonraki kıvamını tekrar göstermek istiyorum size. Evet, hamurum 2 dakika beklettikten sonra kendisini saldı ve şimdi çok güzel pürüzsüz bir hamur olacak. Siz de göreceksiniz. Evet, bakın kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Kulak memesinden bir tık sert olması gerekiyor. Daha sonra spatula yardımıyla 5 parçaya bölüyorum ve her parçayı portakal büyüklüğünde beze haline getiriyorum. Diğer taraftan bir tepsinin içine bir çay bardağı eritmiş olduğum tereyağımı ekliyorum ve ilk etapta hamurlarımı sadece 5 dakika bu yağın içinde dinlendirmek için bekletiyorum. Evet, gördüğünüz gibi hamurlarım 5 dakika dinlendi. Şimdi tepsinin içinden alıyorum ve boş bir tepsiye. Şimdi hamurlarımızı başka bir tepsiye alıyorum ve arta kalan yağın içine yaklaşık 1,5 su bardağı tahinimi ilave edip bir çay bardağı da şeker ilave ettikten sonra karıştırıyorum. Burada bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer videomu sonuna kadar izlerseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Beni yorumsuz bırakmayın inşallah. Bir de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz eğer Rahma Baylan olarak aratmanız yeterli olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi bezemin bir tanesini aldım. Merdane yardımıyla bu şekilde gelişi güzel açtıktan sonra rulet yardımıyla böyle ince ince kesikler atıyorum. Burası çok önemli.
Evet, gördüğünüz gibi kesiklerimi attım. Bu aşamadan sonra kestiğimiz bu dilimleri bu şekilde tutarak kaldırıyorum ve tereyağlı tahin karışımının içine batırıyorum. Her tarafını bu şekilde tahine buluyorum. Özellikle bu keteyi yapmanız için oklava kullanmanıza veya yufka açmanıza hiç gerek yok. Gördüğünüz gibi yufka açmasını bilmeyen bile bu keteyi rahatlıkla yapabilir, emin olabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi ıslatmış olduğum tahinli hamurumu kenara aldım tekrar dinlenmesi için ve bir sonraki bezelerimi yapmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bütün bezelerimi böyle bu hale getirdikten sonra şimdi ilk yaptığımı alıyorum ve elimle bu şekilde bastıra bastıra açıyorum gördüğünüz gibi. Daha sonra hamurumu tekrar açtım bu şekilde ve üzerine susam serpiyorum. Bu aşamada hem içinde susam olmuş oluyor hem de dışında susam olmuş oluyor. Bu sayede çok güzel bir görüntü ve lezzet oluyor. Evet, her tarafına susamı serptim. Şimdi hamurumu bu şekilde rulo yaparak aynı zamanda da incelterek açmaya devam ediyorum. Bu sayede iplik iplik oluyor. Evet, siz de görüyorsunuz hamurdan bayağı böyle uzun bir rulo elde ettik. Şimdi bu ruloyu kendi ekseni etrafında tersten çevirerek şekil veriyorum. Evet, şeklimi verdikten sonra üzerine bu şekilde elimle bastırarak tekrar büyütüyorum ve fırın kağıdı sermiş olduğum tepsime yerleştiriyorum. Ben burada üzerine kırık fındık kullanmayı tercih ettim. Çok yakışıyor. Dilerseniz siz kullanmayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi diğer ketelerimi aynı şekilde yapmaya devam ediyorum. Hamura bakar mısınız? Tahinli karışımın içinde bile öyle güzel salmış ki kendisini. Elime aldığım anda uzadı gitti. Siz de görüyorsunuz. Şuraya bakın. Kadayıf gibi mübarek.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 5 tane ketemi yaptım. Bu şekilde daha sonra ketelerimi yaptıktan sonra bir 20 dakikada mayalanmasını bekledim tepside. Şimdi daha önceden ısıtmış olduğum 200 derecelik fırına gönderiyorum ve altı üstü kızarana kadar pişiriyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tahinli çöreklerimi yaptım. Bakar mısınız görüntüsüne? Hele şuraya bakın, şuraya. Ay şuraya bakın, şimdiden dağılmaya başladı bile. Şöyle hemen sizin için bir tanesi göstermek istiyorum. Bakar mısınız şuraya? Of of of. Şuraya. Of of of. Ay nasıl dağılıyor, şuraya bakın. Şöyle hemen şuradan alıp göstermek istiyorum. Bakın tel tel. Şimdi hemen sizin için tadına bakacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Bir şey söyleyeyim mi? Ay, çok lezzetli, aşırı lezzetli oldu. Şuraya bakın. Bakın bakın. Tel tel ayrılıyor, görüyorsunuz. Bakın. Harika bir şey oldu böyle. Üstü çıtır çıtır, içi yumuşacık. O tahinin verdiği lezzet. Anlatamam. Bakın. Bir sonraki yeni ve farklı tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.